Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada kanser olduğunu öğrenmek, kişinin geçmişten gelen, çözülmesi güç sorunlarla karşı karşıya olduğunu ve bu durumun hayatını çekilmez hale getirdiğini gösterir. Zamanında alınmayan önlemler nedeniyle büyük zorluklarla mücadele etmeyi işaret eder. Kişinin köklü değişiklikler yapması ve destek alması gerektiği, manevi olarak yıprandığı ve gelecekteki günlerinde zor olacağına delalet eder. Rüyada kanser olduğunu görmek, kişinin vicdan muhasebesi yaptığı, ruhsal olarak zor bir dönemden geçtiği ve büyük bir yalnızlık hissettiği anlamına gelir. Kişi bu süreçte pek çok sıkıntıyla mücadele eder. Ayrıca, maddi kayıplar ve sağlık sorunları da simgeler. Rüyada kanser olduğunu duymak ve üzülmek, manevi zayıflığı, karamsarlığı ve içe kapanmayı işaret eder, kişinin yardıma ve destek arayışa girmesi gerektiğini gösterir. Rüyada kanser olduğunu öğrenmek ve ağlamak, kişinin ruhsal açıdan feraha kavuşacağı, sorunlarına çözüm bulacağı ve iyileşeceği anlamına gelir. Aynı zamanda, kişinin gizlilik eğiliminde olduğu, işlerini tamamlamadan paylaşmadığını işaret eder. Eğer ağlama sesli ve hıçkıra hıçkıra olursa, yakın zamanda bir müjde alınacağına, aile ya da kişisel hayatla ilgili olumlu gelişmeler yaşanacağına delalet eder. Rüyada kanser hastası görmek, zor durumda olan birine yardım eli uzatılacağına, hayırlı işlerde bulunarak sevap kazanılacağını işaret eder. Ancak bazı yorumcular, bu rüyanın şanssızlık ve uğursuzlukla da ilişkilendirilerek, kişinin sıkıntılar nedeniyle içine kapanacağı bir dönemi simgelediğini belirtir. Rüyada meme kanseri olduğunu öğrenmek, kişinin başkalarının kötü günlerine şahit olmasına ve kendi başına gelmesinden korkmasını işaret eder. Doktordan öğrenmek, iş hayatında olumsuz gelişmelere, aile üyelerinden öğrenmek, teselli veya avutulmaya delalet eder. Annenin meme kanseri olması kıtlık anlamına gelirken, kız kardeşin durumu, zor bir durumda kalması olarak yorumlanır. Rüyada kardeşinin kanser olduğunu öğrenmek, küçük kardeş için onun bir ihtiyacını karşılamak anlamına gelirken, büyük kardeş için liderlik ve baskın olma durumlarına işaret eder. Küçük kardeşten gelecek bir isteğe yardımcı olma, büyük kardeşin ise daha güçlü bir pozisyona gelmesi şeklinde yorumlanır. Rüyada çocuğunun kanser olduğunu öğrenmek, kişinin düşüncelerinde karmaşa ve duygusal karışıklığa işaret eder. Çocuğunun kanser olduğunu öğrenmek ve yıkılmak, kötü bir durumdan kurtulmaya delalet eder. Çocuğunun kanser olduğunu öğrenip umursamamak, kişisel bir bedel ödemeyi simgeler. Kız çocuğunun kanser olduğunu görmek ve ağlamak, önceki başarısızlıkların ardından yeni bir başarının işaretidir. Erkek çocuğunun kanserini görmek ve ağlamak ise zafer kazanmak anlamına gelir. Rüyada kanser tedavisi görmek, kişinin üzerinde çalıştığı planların büyük bir öneme sahip olduğunu gösterir.
Sadece ilaçlarla tedavi görmek, ulaşılabilir ve mantıklı hedeflere sahip olmayı simgeler. Kemoterapi veya ışın tedavisi görmek ise, kişiye zor gelen konular üzerinde sabır ve direnç göstermesi gerektiğine delalet eder. Rüyada kan kanseri görmek, maddi sıkıntılara, işsizlik ve parasızlığa işaret eder. Bu durum, zor günlere ve birikimlerin tükenmesine yol açabilir. Eğer hastanede tedavi görüyorsa, iyi gelişmelerin yaşanacağına, evde hasta yatağında yatmak, kişinin naz yaparak özel ilgi görme isteğini yansıtır. Rüyada arkadaşının kanser olduğunu öğrenmek, kişinin güvendiği yerlerden hayır görmeyeceğine işaret eder. Bu durum, beklentilerinin boşa çıkması anlamına gelir. Eğer rüyada arkadaşına geçmiş olsun ziyareti yapılıyorsa, bu da birine karşı jest yapma isteğini simgeler. Rüyada bir akrabanın kanser olduğunu görmek, kişinin dolaylı olarak etkilenmesine neden olacak olayların yaşanmasını işaret eder. Yakın akrabanın kanser olduğunu öğrenmek, kişinin çevresinde dedikoduya neden olacak bir durumla uğraşacağını gösterir. Uzak bir akrabanın kanser olduğunu öğrenmek ise, rüya sahibinin ilgilenmeye değer bulmadığı bir haber alacağı anlamına gelir. Bu rüya, kişinin çıkarlarını korumak zorunda kalacağı durumlara dikkat çeker. Rüyada annenin kanser olduğunu görmek, mutluluk, huzur ve güzel gelişmelerin habercisidir. Rüya, kişinin hayata pozitif bakış açısını, sağlıkla dolu bir yaşam sürdüğünü ve çevresine neşe kattığını ifade eder. Rüyada annenin kanser olduğunu öğrenip ağlamak, sevinç verici olaylarla karşılaşmaya yorulur. Ayrıca rüya sahibinin ailesi için önemli bir mutluluk kaynağı olduğu ve değer gördüğü anlamına gelir. Rüyada babanın kanser olduğunu görmek, onunla derin bir uyum ve ortaklık içinde olmaya, onun fikirlerine değer vermeye ve her konuda birlikte hareket etmeye işaret eder. Rüya sahibi, babasına büyük sevgi ve bağlılık göstererek, mutluluğu için fedakarlık yapmayı görev edinir. Eğer rüyada bu durum karşısında isyan ettiğini görüyorsa, bu, kişinin içsel bir sıkıntı yaşadığına ve dertleşmeye, destek bulmaya ihtiyaç duyduğuna yorulur. Rüyada kanser olup saçlarının döküldüğünü görmek, kişinin yaşadığı güven kaybı ve cesaret eksikliği nedeniyle zor bir süreç geçireceğini işaret eder. Bu durum, rüya sahibinin moralini bozsa da, gerçekleri kabullenme ve bu yeni durumla yaşamayı öğrenme çabasına delalet eder. Saçların tamamen döküldüğünü görmek ise, hayatın geri döndürülemez yönlerini kabul etmeyi ve bu gerçeklerle barışarak mutlu olma yollarını aramayı ifade eder. Rüyada akciğer kanseri olduğunu görmek, rüya sahibinin gerçek yaşamında ciğerleriyle ilgili bir sağlık sorunu yaşayacağına ve bu durumun bir süre devam edebileceğine delalet eder. Bu rüya, kişinin fiziksel sağlığına dikkat etmesi gerektiğini hatırlatan bir uyarı olarak da yorumlanabilir.
Rüyada kardeşinin kanser olduğunu görmek, kardeşle ilgili sıkıntı verici durumlara veya onunla ilgili sorumlulukların artacağını işaret eder. Kardeşin sağlık, iş veya sosyal yaşamıyla ilgili desteğe ihtiyaç duyabileceği durumlar yaşanabilir. Rüyayı gören kişi için bu rüya, ailesine karşı olan bağlılık ve yardımseverlik duygularını temsil edebilir. Ayrıca, kardeşin rüyada gösterdiği durum ve hisler, yorumun detaylarını etkileyebilir. Rüyada eşinin kanser olduğunu görmek, eşle ilgili endişe ve kaygıları ifade eder. Bu rüya, kişinin eşinin sağlığına veya yaşamına dair derin bir hassasiyet taşıdığını gösterebilir. Aynı zamanda eşler arasında iletişim eksikliği ya da bazı sorunların üstesinden gelme ihtiyacı anlamına da gelebilir. Rüyanın ayrıntıları, örneğin eşin ruh hali veya rüya sahibinin hisleri, yorumu daha da detaylandırabilir. Bu rüya, fedakarlık ve destek gerektiren bir duruma da işaret edebilir. Rüyada ölen birinin kanser hastası olduğunu görmek, geçmişten gelen üzüntülerin veya kişinin kaybettiği biriyle ilgili pişmanlıklarının bilinçaltında yankı bulduğunu işaret edebilir. Bu rüya, vefat eden kişiye duyulan özlemi ve onunla ilgili çözülmemiş duygusal meseleleri temsil eder. Ayrıca, rüyayı görenin hayatında bir dönemin kapanıp yeni bir dönemin başlamasına işaret eden bir mesaj olarak da yorumlanabilir. Duygusal olarak daha fazla farkındalık ve ruhsal huzur arayışını ifade edebilir. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.